İnek sütü diyetinde günlük hayatta sık tükettiğimiz besinlerden inek ve diğer tüm hayvan sütleri ve bunlarla yapılmış tüm besinlerden, inek sütüne çapraz reaksiyon göstermesi nedeniyle dana etinden, hayvansal kaynaklı sütlerden elde edilmiş yoğurt, peynir ve tereyağından kaçınmamız gerekir. Aynı zamanda bu süreçte paketli gıdaları, peynir altı suyu içeren besinleri, içerisine yoğurt eklenmiş tarhanaları ve pastane ürünlerini diyetimizde bulundurmamalıyız. Besin alerjisi olan çocukların diyetinde kaçınılması gereken ürünler konusunda hata yapılmaması için alanında deneyimli bir ekipten yardım alınması gerekir.